Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Human Fall Flat'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle en son burada kalmıştık. Açalım şöyle kapımızı. Bunu camdan aşağı atmaya çalışmıştım. Ama ben düşmüştüm maalesef. Bu sefer çıkacağız gideceğiz arkadaşlar bu lanet yerden. Haydi bakalım. Abo! Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bize birkaç tane şey verdi. Ee, ne deniyordu bunlara ya? Ben nasıl geçeceğim ya burayı? Şöyle büyük ihtimalle çekip tutacağım mıyım şunu, ne yapacağım? Çek! Çek! Aferin. Tut! Çek! Heh, çek! Aferin. Oğlum yeri tutma. Çek! Aferin. Gelelim bakalım kapıdan. Bu ne ya? Aa, arkadaşlar şey kontrolcü olacağım. Kontrolcü. Ne yapacağız ya? Bununla bu duvarı kıracağız herhalde. Kapı açılmıyor. Al. İlla şunu mu istiyorsunuz siz? İlla bunu alayım. Buraya. İlla bunu mu istiyorsunuz? Hadi. Vur. Gidelim arkadaşlar. Ne yapacağım ya? Şöyle bakın bakın izleyin. Şu bak bak şu. Spider-Man. Çık. Çıkalım bakalım. Sonunda. Çıkış nerede? Bu ne ya? Aç aç kapağını aç. Aç kapağını. Aç aç. Kapağını aç kapağını. Aç şunu kapağını. Tırman. Tırman. Aferin koçum. Ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. He anladım. Bak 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 izle izle. Zıpla. Gördünüz mü arkadaşlar, buraya geçeceğiz. Atla. Ya burayı kıracak mıyım ben? Ya kıracak hiçbir şeyim de yok ki. He anladım. Aslında bunun bizi buraya getirmemiz lazımmış. Arkadaşlar ters yaptık ama olsun. Atla. Dur. Tamam tamam çok güzel atla.
Bekle ya, dur. Hah. Sallan. Tutun. Durun arkadaşlar. Başaracağız, merak etmeyin. Tutun. Ya ama ama ya. Beni zaten gelmem gereken yere getirdi. Şunu tut bakayım. Hah. Döndür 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 döndür. Ya ben senin yapacağın işe ya. Ben bunu daha kolay yaparım ki. Şu şunlardan biri. Ya bak kolum. Ya koluma yine ne oldu ya? Şunlardan birini alacağım. Al. Arkadaşlar şuraya atacağız, bak izle. Üç, iki, hayır. Al şunu, al al. Koş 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 koş. Üç, iki, bir, at. Tamam, oldu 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 arkadaşlar, oldu. Ver bakayım şunu. Götür. Heh, götür götür. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Zıpla. Ya zıpla zıpla. Heh, tamam. Tamam, gördünüz mü? Bununla kıracağım. Kır. Kır. Ya kırsana. Ya ben boşuna mı getirdim? Şey soracağım, bu ne? Lan! Arkadaşlar boşuna uğraşmışız. Bununla direkt kırabiliyorum. Dur artık dur. Ya bütün camlarımı üstüne koyayım. Aa, oldu, koş. Arkadaşlar burada kutu varmış. Gerçekten mal olabilirim. Yeni bir cam parçası bulmam lazım arkadaşlar. Yoksa... Hayır! Hayır!